Selam, ne haber? Umarım iyisindir. Hemen kısa kesiyorum. Özdebir A Y T Türkiye geneli beş. Nasıl geçti? Ben girdim şimdi. Geldim. İlk olarak fenden başlamak istiyorum. Çünkü ben fenden başlıyorum denemeye. Biyoloji kısmı nazaran kolay olmuş. Sadece bir iki tane soruda muallak kalabileceğiniz soru vardı. Onun dışında klasik bir denemeydi. Kimya ise daha diğer branşlara nazaran fenin en kolay, fenin en kolay bölümü kimya olmuş bence. Pek beni şaşırtan bir soru yoktu. Onun dışında fiziğe gelirsek de fizik ortalama olmuş. Yani zorluktan kıyaslarsak bence fizik ve biyoloji eşdeğer, kimya onlardan daha kolay. Şimdi gelelim matematiğe. İlk on soru normal Ö S Y M düzeyindeydi. Belki bir tık altındaydı. iki bin yirmi dört hariç tutuyorum. Onun dışında EBOB EKOK sorusu güzeldi. on ile yirmi arasındaysa olasılık sorusunu ben beğendim. Çünkü olasılık sorusunda benim ilk başta göremediğim, sanki bir şeyi ezberden direkt kabul ettiğim için böyle biraz afalladım soruda. Ee, onun dışında limit türev integral soruları normal limit türev integral seviyesindeydi. Pek bir esprisi yoktu. Trigonometri sorularından iki tanesini beğendim. Geri kalan normalde. Geometri kısmına geldiğimizde ise geometride matematiğe nazaran daha zordu. O yüzden bence büyük ihtimal sınavın belirleyici tarafı geometri ve trigonometri olabilir. Seninle Özdebir'in nasıl geçti? E girdiysen yarın da T Y T'yi paylaşırım büyük ihtimal. Ne düşünüyorsun Özdebir hakkında? Sence nasıl geçti? Kaç bekliyorsun? Ben eğer dikkat hatalarım falan gelmezse yetmiş beş üstü bekliyorum. Bakalım. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bir şey olursa bana yazabilirsin. Bay bay.